Ağızdan koyduklarımız ve beyinden koyduklarımızdan bağırsaklarımız böyle. Ağızdan koyduklarımız bu kadar rahatsız etmezdi kafa böyle olmasaydı. Yani sen benim arkadaşım içimi şişirdi dediğinde onun konuşması senin düğmene biraz daha basıyor. O düğmeye bastı diye relax moddan alarm moda geçiyorsun. Alarm moda geçtiğinde normal akış da bozulduğu için orada mesela olmaması gereken bir gaz reaksiyonu yaşıyorsun. Kabızlığın karşılığı aynı fibromiyalji gibi, aynı diş sıkmak gibi, aynı boynum ağrıyor düzleşmesi gibi, aynı kramp girmesi gibi. Böyle kasılı kalma modu, yani turbo modda kasılı kalma modu ve bir türlü gevşeyememek demek. Yani bağırsağın da gevşemesi.
Hocam hoş geldiniz. Merhabalar. Bugün bir bağırsak ve sindirim dosyası açalım sizinle istiyorum.
Kapanmaz o dosyalar.
Evet, bu bayağı önemli bir konu. Şöyle bir, artık herkesin herhalde ezberlediği bir laf var. Bağırsak ikinci beyin diye. Herkeste bir gaz sorunu, mide problemleri, kabızlık şikayetleri.
Evet.
Yani bir sindirim problemi yaşıyoruz hepimiz zaman zaman. Bu sistemi, yani sindirim sistemini düzeltmek için neler yapmalıyız? Sizin tavsiyeleriniz neler?
Nereden başlayalım değil mi? Yani ağızdan yemek girdikçe mide bağırsak sistemi hep bir gündem konusu olacak yani. Başka türlü pille beslenemediğimiz sürece. Önemli çünkü büyük bir hacim kaplıyor. Yani ağızdan anüse kadar bütün orada büyük bir iş dönüyor. Yani hangi lokmayı ağzıma atsam değil mi? Çıkana kadar orada büyük bir iş var ve ham maddelerimi oradan alıyorum. İnsanlardaki şikayet yaygınlığının da niye bu kadar çok olduğu ile ilgili iki farklı genel başlık söylenebilir. Birincisi yiyeceklerin kötülüğüyle ilgili konuşma yapabiliriz. İşte hazır yiyecekler diyebiliriz. İşte glutenin sentetik bir şey olmasının sindiriminin zor olduğunu söyleyebiliriz. Yaşam şeklinin geç saatte yemeğe uygun göre yapıldığını ama bunun vücuda uygun olmadığını söyleyebiliriz. Yani yiyeceklerin zamanı ile ilgili daha böyle ne diyeyim elle tutulan gerekçeleri söyleyebiliriz. Bunlar hakkında konuşabiliriz. Diğer sebebi ise bu bağırsak dünyasının bu kadar konu olması gerçekten işte beyin bağırsak bağlantısıyla yemeyle içmeyle ilgisi olmayan hayat meselelerimizin de golü oraya gidiyor. Yani hem kötü hayatın, kötü yiyeceklerinin, kötü zamanlamanın yiyecekleri oraya gittiği için bir sorunumuz var. Bir de kötü hayatın, hızlı hayatın, stresli hayatın falan filan meselelerinin değil mi zihnindeki işte iz düşümünün oraya gitmesi.
Evet.
Her şey orada buluyor son.
Bu ara çok stresliyim, mideme vurdu diye bir şey vardır mesela.
Evet. Yani orada bitiyor o iş yani.
İyi yesen de orada bir gol var, kafa iyi değilse falan filan. Dolayısıyla demek ki aslında şöyle bir şey denilebilir. Yani nasıl besleniyorum? Yiyeceklerle besleniyorum ama düşüncelerle de besleniyor olmalıyım. Çünkü düşüncelerim eğer stresli ve rahatsız edici olunca bir şey yemediğim halde gazım ve hazımsızlığım olduğuna göre oraya bir şey <laughs> gitmiş gibi oluyor değil mi? Hani öyle düşünebiliriz. Şakalı bir algoritmayla. Demek ki mide bağırsak sisteminin bu kadar gündem olmasını biz yiyeceklerin kötülüğüyle yaşamın yarattığı stresin iz düşümünün bir arenası olduğu için ikisini üst üste koyunca böyle bir meselemiz oldu yani. Meselemizi biz bertaraf edebilmek için tabii ki en çok elle tutulur kısım olduğu için yiyeceklerden giderek konuşuyoruz. Genel olarak şikayetler neler oluyor? İşte hazımsızlık olabilir, gaz olabilir, değil mi? Kabızlık olabilir veya ishale kayan bir yatkınlık olabilir, reflü olabilir, mide asidi yetersizliği olabilir, helikobakter olabilir, safra sorunları olabilir. Yani orası kocaman bir dediğim gibi hikaye. Kolonoskopide polipler çıkabiliyor kolonda, divertiküller çıkıyor. Orada bitmiyor o işler yani. Zaten geniş bir yüzey. Ama olmasa da aynı şeyleri yapmalıyız. Şimdi bu ne yapalım buraları düzeltmek için de söyleyeceğim şeyler hiçbir şeyi olmayana da söylenecek şeyler. Çünkü bu konuşacağımız hatalar şikayeti olmayana da alttan alttan aslında bir zarar veriyor da şikayetin boyutu çok büyümediği için o onu henüz anlayamıyor kısmına gelir. Dolayısıyla nedir bizim mide bağırsak sistemimizi en çok rahatsız edenler? Önce ne denir? Süper işlenmişler diye bir laf var. Hani o kadar işlenmiş var ki bunları kategoriye ayırıyorlar. Hani bu da en fenası, en işlenmişi. Nedir o? İşte bütün biliyorsun Amerikan mutfağı, orada bir şeye girdiğin zaman yiyecek alışverişine bir elma görüyorsun, bir muz görüyorsun. Geri kalan her şey bir şeyin işlenmiş hali ya da benzetilmiş hali. Yani bütün o poşetlerdekilerin hepsi, nasıl söyleyeyim? Mesela patates cipsi. Ekstra tuzu, ekstra koruyucusu, kızarmışlığı, yağı vesairesi. Şimdi patates cipsinin sıfır kalorisi bile olsa, yapılmış olsa öyle bir şey. O patates cipsi haline gelmiş görüntüdeki şeyin orijinali olan patatesle alakası yok. Yani kağıdı şey yapıp selüloz ya ağaçtan yapılma, aynı kızartma tuz falan yapsan belki daha az zararlı falan yani.
Hı hı.
Çünkü o kadar başına bir şeyler gelmiş yani, o kadar maceralı.
Patates cipsi yemek bizde belki bir simit yemek gibi gazmaz yapmayacak ama hani simidi koydum kötü diyoruz. Patates cipsi daha kötü çünkü o iyice yiyecek dışında bir şey. Buna şekerli içecekler dahil 1000 tane değil mi? Bilmem neyin suyu şeklinde ama öyle olmayan aromalı içecek var. Yani süper işlenmişler bunlar. Artık biyolojik değiller. Hani filmlerde böyle YouTube'da falan vardır ya, karınca yemiyor filan. Hani yanından geçmiyor hamburgerin.
Evet. Ya da yıllarca bekliyor hani hiç bozulmadan.
Hiçbir şey olmuyor. İşte bunlar süper işlenmişler. Dolayısıyla bunları kime yarar yani seni rahatsız etmese bile bunları atıyoruz. Şimdi bunların olmadığını ve biz günlük hayatımızdakileri bir düşünelim. Süper işlenmişleri mimik edenler var. Ne demek olabilir? Süper işlenmiş başına çok olay gelmiş demek ya. Mesela biz evde kızartma yapalım. İşte sebze iyi bir şey, Akdeniz mutfağı iyi bir şey. İşte patlıcanımız, biberimiz mis gibi onları kızarttık falan yiyeceğiz değil mi? Kızartmışlık, o yağda yanma, ısının yüksekliği onu gene süper işlenmiş yapıyor. İşte protein iyidir filan, karbonhidratsız et yedim falan ama onu barbekü falan yaptığın zaman gene ateşin ya da işte gene kızarttığında kömürde falan o da onu süper işlenmiş yapıyor. Bu süper işlenmiş bu şekilde zarar veriyor ama onun bir altında bütün pişirmeler de aslında bir tür işlenme. Mesela işte Akdeniz mutfağı iyidir, zeytinyağlı yemekte hatırlayalım, zeytinyağlı yemeklerin hepsi yağda soğan kavurarak başlar.
Evet.
Şimdi soğanı yağda kavurduğunda direkt olarak sana ölçülebilir zarar vermiyor gözükür. İşte lezzeti de güzel, arkasından sebzeleri yiyorsun. Fakat o bitkiciyi o ısıda karamelize ettiğin zaman bir takım artık materyaller oluşur. Bu senin işte bilmem ne işlenmişi, bilmem neyin içindeki koruyucu kimyasal diye hani böyle yaygara koparılan ve kaçılmak istenen maddelere benzer bir artıktır o aslında. Sıcakla ve yağla birleşmiş olmuş olması. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Yani tabii kafayı da kırmayıp çok obses olmadan şunu düşünmek lazım. Dışarıdaki şu süper işlenmişlerin çakmalarını evde yapıyor olabilirim ben. Demek ki gene mide bağırsak sistemi için şikayetin olsa da olmasa da bu kızartmalar, yağ hikayeleri falan filan bunları biraz azaltıyor olmak lazım. İşte haşlamalara, sebzelere falan oralara gitmek lazım. Şimdi bu ayrımı yaptıktan sonra çünkü işte cips kötüdür, hamburger kötüdür, kola içecekler kötüdür deyip çıkacakmışım gibi oluyor ya. Hayır, resimde böyle bir onu hissedebilmek lazım. Yani o aradaki farkı anlayabilmek lazım. Bak bunlar da o kadar iyi değil diye kafaya yazmak lazım. Bunlar genel olarak kötü ama bunların şeyi olmaz.
Yani sen cips yedin diye midende gazı, hazımsızlığı, şişkinliği yaşamazsın. Bunu en çok ne yapar? Unlu ve unlular yapar daha çok. Yani içerisine sanayi mayası, işte gluten, proteinleri falan girmiş olan ekmek türevleri, işte pastane türevleri hemen o gaz şikayetini yapar. İkinci olarak bu süt ve peynir grubu o şikayeti yapar. Yani buralardaki hallerin en çok kokusunu alacağın şey o tip yiyeceklerdir. Yani simit peynir yediğinde şişiyorsan işte o grup artık görünürde de rahatsız ediyor demektir. Ama dediğim gibi cips kötü olduğu halde cipsten şişmeyebilirsin. İkisi farklı şeyler ama ikisi de zararlı.
Anladım.
Bu şikayet vermese bile söylüyorum. Unlular, pastane ürünleri, sentetik mayalılar, gluten içerenler, bunlara veda edelim. Onun arkasından mümkün olduğunca daha az süt grubu, hani peynir, onları azaltıp insanlar hani kefir, yoğurt, işte keçi meçi, ev yapımı bunlar da fena değil diye hayatlarında tutuyorlar. Onlar da rahatsız edebilir bazı insanları. O bir hekimiyle pazarlık konusudur. Ama buraya kadar olan kısımda bir azaltma yapabiliriz. Daha önce konuşmuştuk. Mesela şarap içtiğinde sen şişiyorsan, yüzün kızarıyorsa ve başın ağrıyorsa gene alkol de seni bozuyor, fermante de seni bozuyor. İşte bu tip şeylerin de bırakılmasının zamanı gelmiş demektir. Bunlar öyle. Bazen de kişiler diyor ki ya madem sebze sağlıklı ben salata yiyorum, şişiyorum. Yani hani o zaman onu da mı çıkaracağız? O doğru, yani çıkarmak değil, oradaki sorunu şöyle anlaman gerekiyor. Sen çiğ bir yiyeceği yediğinde onun seni rahatsız etmemesi için sindirilmesi lazım. Sindirilebilmesi için sindirim sisteminin içerisinde ağızdaki çiğneme, midedeki asit, pankreastaki enzim, bu sistemin tam olması lazım. Çiğ bir şey seni rahatsız ediyorsa daha önceki o saydığım az önceki listeye o kadar yüklenmiş olabilirsin ki onların iz düşümü olarak artık sıra bunlara gelmiş. Bunları da halledemiyor vücut.
Artık miden bununla başa çıkamıyor.
Bunu da yapamıyor. Dediğim gibi özellikle çiğ şeyleri sindirmekte sorun varsa mide asit yetersizliği, helikobakteri falan çağrıştığı için bir endoskopi yapılabilir ve hani bir bakılabilir çünkü o da çok kolaylıkla düzeltilecek bir şey. Ama işte salata rahatsız ediyorsa onu hemen haşlamaya ya da hafif buharda pişmişe döndürebilirsin. Yani o da rahatsız ediyor, onu bırakayım'a girmemek lazım. Bir de bunları hangi yiyeceği yersen, yani bunları saydıktan sonra baklagiller de gene gaz yapabilir. Baklagilin kendisi zaten hani bu işi yapmaya müsait. Hangi yiyeceği yersen ye, gerçekten geceye koyduğun gündüzden daha çok rahatsız ediyor. Gündüz Belki o çiğ salatayı söğüş diye kahvaltıya koysan kötü hissetmiyorsun. Hani akşam iyi bir şey yaptım, sadece salatayla geçiştirdim diyorsun. Orada gaz şikayetin oluyor. Çünkü sirkadiyen ritim olarak vücudun gündüz sindirmeye ayarlı olması, gündüz mide asidinin daha düzgün çalışıp gece o asidi silmeye çalışıyor zaten. Çünkü hani ayarında yok, evolüsyonel ayarında gece sindirmek olmadığı için daha zorlanıyor olabilirsin. Yani bir kere zaten mide, bağırsak şikayetim var cümlesi kullanan ve bunun yiyeceklerle alakası olduğunu check etmek isteyen, akşamları bir şey yemediğinde sabah çok iyi bir mide bağırsak sistemiyle uyanıyorsa, gazsız, rahat, düz, daha iyi uyuyorsa konu teknik olarak oranın içerisindeki dönen işlerin beceriksizliğidir. O yüzden onu geceyle zorlamayacaksın ve bu bahsettiğim yiyecekleri çıkaracaksın. Diğer konu yani bağırsakların bu kadar konu olmasının sebebi hani ikinci beyin meselesi. Bizim işte hani ağzından koyduğun bir de beynine koyduğunun da oraya iz düşümü düşüyor dedik ya. Bizim endişelerimiz, işte gerginliklerimiz, şunlar bunlar da oradan kendini gösteriyor. Her vücut yapmaz ama çoğu vücut için o tepki oluyor. Kişi kendi gerildiğini ya da streste olduğunu bile bilemese şikayeti olabiliyor. Mesela bir sürü insan işte bir toplantıya girersiniz. Hani konuşma sırası size gelene kadar orada güzel güzel oturuyorsunuzdur. Hani az 10 dakika sonra size sıra gelecektir. Konuşursunuz veya konuşmadan önce böyle bir bakarsınız masaya doğru göbeğiniz şişmeye başlar. Bir arkadaşınızla buluşursunuz, biraz, biraz size derdini anlatır, öyle olur. Ya da ne bileyim eski bir mesele. Yani o karına bir şey girmeden, değil mi? Havada yutmadan o karında böyle bir gaz olmaya başlar.
İçim şişti <laughs> mevzusu.
İçim şişti. Bazı olaylar ve insanlar iç şişirirler. Evet. İşte bu da beyin bağırsak hikayesinin devamı olarak bir tür aslında teknik olarak bir reaksiyonun iz düşümü o. Yani teknik reaksiyon ne? Bizim kocaman, değil mi? Ağızdan anüse kadar mide var, yemek borusu var, safra var, karaciğer var, kalını var, ince bağırsağı var. O kocaman organlar. Şimdi bütün organları, değil mi? Şu hareketleri yapmak için falan. Bütün vücutta bir sinir ağı var ya, yani sinir sisteminin o nöronlar, o ağlar var. Burada da o ağlardan var. Ve bağırsağın bütün organlarında da var. Bağırsağın yani midede de var, her yerde var. Bütün o sistemden de sinirler yani hem gidiyor hem çıkıyor. Yani vücudun her tarafına sinirler geliyor gidiyor. Giden lifler, gelen lifler falan. Yani beynin olaydan haberdar olması için her tarafa ulaşması lazım. Öyle bir network var vücudun içerisinde. Bu sindirmek sisteminin sinir yapısı, sinir sistemi yapısında şöyle bir ayar var.
Hayatta kalmakla ilgili. Bizim bugüne hayatta kalabilmemiz için bir takım tehlikelerden kendimizi korumamız lazım. Ne zırhımız var değil mi? Ne sivri tırnaklarımız var, ne boynuzlarımız var. İnsan türünün yırtıcılara karşı ya da hayatın şartlarına karşı hayatta kalması, hani zekası ve tepkisi falan filan ya. Beyin buna göre ayarlı. Kendi içimizde bir tür fiziksel, yani fiziksel performansta bir turbo modumuz var, bir relax modumuz var. Şimdi normalde turbo modu işte kaçalım, kovalayalım, işte avı yakalayalım, tehlike mehlike, hop mağaraya geldik, relax mod. Böyle bir düğme var. Fakat o hani stres kötüdür ama kısa süreli iyidir falan. İşte stres dediğimiz turbo modu. O moda geçtiğinde vücut, yani normalde ben mağaramdan çıkıp orada aslanı gördüğümde en gevşek halde olsam bile pat diye beni o moda sokacak ya. O moda soktuğu anda beyin beni, bu ağızdan anüse kadar sindirme sisteminin önemi yok. Bacağımın önemi var, kaçmalı mıyım? Kalbimin önemi var, tempo, akciğerimin önemi var, beynimin ön kısmının önemi var, hayallerim falan önemi yok. Yani tamam mı? Böyle bir şeye koyuyor seni yani. Öyle olduğu için o düğmeye basıldığında öbür işleri askıya alıyor. Sindirim mindirim onları askıya alıyor. Şimdi bu gerçek tehlike olduğunda eskiden ve işte kısa süreli stres. Ne diyoruz şimdi? İşte ne dedik az önce? Kafaya soktukların işte içimi şişirdi falan. Bir takım olayların da bizde yarattığı bu hikaye benzer şeyi uyandırıyor. Fakat o kadar çok uyaran var. Bizim yapımız o kadar işte oralara bakmaya, o endişeleri duymaya, kafada onları döndürmeye veya gerçek de olsa bir şeylerle mücadele ederken, günlük hayat, işmiş, aile falan derken hep o düğmede kalıyoruz ya. O düğmede kaldığın sürece aşağısının sindirimi olmuyor. Yani sen benim arkadaşım içimi şişirdi dediğinde onun konuşması senin düğmene biraz daha basıyor. O düğmeye bastı diye relax moddan alarm moda geçiyorsun. Alarm moda geçtiğinde normal akış da bozulduğu için orada mesela olmaması gereken bir gaz reaksiyonu yaşıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Yani onu öyle gibi düşün. Ne zaman oradan ayrılacaksın? Ne zaman tekrar merkezleneceksin? İşte sakinleyeceksin. Anca o öyle geçecek. Yani bir şey yemesen de olanından bahsediyorum. Bu turbo modun devamı işte arkadaşın olmasa da sen kendin öyle bir karakter olduğun için kabızsın. Yani bağırsakların böyle böyle çalışması için gene o reset modda olman lazım. Turboda olursan onları durdurtuyor ya, kaçman gerekiyor çünkü. Dolayısıyla aslında kabızlığın Yeme içme de problem ama kabızlığın karşılığı aynı fibromiyalji gibi, aynı diş sıkmak gibi, aynı boynum ağrıyor düzleşmesi gibi, aynı kramp girmesi gibi. Böyle kasılı kalma modu, yani turbo modda kasılı kalma modu ve bir türlü gevşeyememek demek. Yani bağırsağın da gevşemesi lazım hareket etmek için. Buradan aslında ikinci beyin bağırsak oluyor. Yani kafamdan geçen hayatta kalmak için beni turbo moda sokacak ve o zaman sindirimin bir önemi yok. Asıl konu işte kalbimin çarpması, beynimin çalışması, dikkatimin odaklanması, tehlikeyi çözmem. Ama bunun buradan çıkması da lazım. Ama bizim hayatta çıkmıyor. Ha, olay olmasa sen düşünüyorsun filan derken sürekli olarak bir türlü oraya reseti verememiş oluyorsun. Yani insanların bu halleri olmasa ne dedik? Yiyecekler, ağızdan koyduklarımız ve beyinden koyduklarımızdan bağırsaklarımız böyle. Ağızdan koyduklarımız bu kadar rahatsız etmezdi kafa böyle olmasaydı. Yani bu kadar coşmasının sebebi de bizim bu kadar işte zaten bu iletişimler, hayatın hali, bizim endişelerimiz falan öyle kabardı ki alttaki zemini şey yaptı. Yani bizim böyle yaşamamış gamsız halimiz veya böyle bir yerde olmayan ıssız adadaki simit peynir yiyen halimizden bu kadar rahatsızlık çıkmazdı. Onlar öne doğru geldiler. Ve dikkat edersen nesil küçüldükçe bu rahatsızlıklar artıyor. Yani 50 yaştakilerde böyle pek gluten görmüyorsun. Hani yiyorlar onlar. Oluyor ufaktan hazımsızlığı falan. Ama 30 yaşındaki biri gerçekten işte yediğinden sivilce oluyor, yediğinden polikistik over oluyor falan. Yani onlar daha nazikler. Sanayi de yiyecekleri kötü yaptıkça üst üste bir biniyor. O insanlarda hem yediklerinden hem o güne geliş halleri hem de stresle muhattabiyet şekilleri yüzünden mide bağırsak konusu böyle videoların falan bitmez bir konusu oluyor.
Bitmez.
Biri probiyotiğinden tutuyor, öbürü gluteninden tutuyor ama resme böyle bakmak gerekiyor. Yani daha yeni değil mi? Ne kadar sene oldu ki antibiyotik kullanınca probiyotik desteği verelim diye bizim hekimler olarak bu işi rutine bindirdik mesela.
Evet, son birkaç senedir var bu.
Evet, belki hani bağırsaklarımızı adam etmek için probiyotik de şu yemekte bu yemekte yerine bağırsaklarımızı adam etmek için bilmem ne meditasyonu gibi zihinle ilgili şeylerin de artık hani günlük rutinde yer bulması lazım.
Evet, önce belki zihni iyi beslemek, doğru beslemek.
Evet, yani zihne soktuğunda bağırsağına gidiyor.
Hı hı hı.
Ağzına soktuğunda bağırsağına gidiyor. Beğendim. Kafandakini de bağırsağın yiyor. Hani ağzına koyduğunda bağırsağına gidiyor.
Evet. Yani bu konuda konuştuğumuz her cümle yeni bir kapı açıyor. O yüzden bu konuda daha çok konuşuruz diyerek bu bölümü kapatmak istiyorum.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.